Herkese merhaba. Bu ders videomuzda serilerle alakalı soru çözümü yapacağız. Birinci sorumuza bakalım. N1'den sonsuza kök n eksi kök n eksi 1 serisinin karakterini inceleyelim. Şimdi dikkat edersek arkadaşlar bu seri teleskopik seri. Farkındaysanız işte burası AN, burası AN eksi 1. O zaman şunu silelim. Ne yapacağım? Böyle teleskopik seri gördüğümde hemen diyeceğim ki kısmi toplamlar dizisini oluşturayım. Bu teleskopik seri için kısmi toplamlar dizisi SN'yi yazayım. SN eşittir. Şimdi n yerine SN dediğim neydi? A1 artı A2 artı A3 artı nokta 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 AN idi. Şimdi A1'i yazayım. A1 dediğim şey ne? Kök 1 eksi kök 0. Artı A2 yazayım. 2 yazalım. Kök 2 eksi kök 1. Artı 3 yazalım. Kök 3 eksi kök 2. Artı nokta nokta nokta. En son ne yazacağım? N yazacağım yerine. Kök n eksi kök n eksi 1. Güzel. Bitti. Şimdi arkadaşlar bu seriyi, özür dilerim, bu dizi daha sade halde yazılabilir mi? Yazılabilir. Dikkat ederseniz şimdi kök 1 ile kök 1 gitti. Kök 2 ile kök 2 gitti. Kök 3 ile burada bir şey gidecek. En sonunda da şimdi başka bir taktik de söyleyeceğim size. Böyle yan yana yazmak yerine alt alta da yazabiliriz aslında bunu. Şöyle göstereceğim. Kök 1 eksi kök 0. Kök 2 eksi kök 1. Kök 3 eksi kök 2. En son ne yazdık? Kök n eksi kök n eksi 1. Şimdi gitme durumunu hangi atıyorum? Bu mu gidecek, bu mu gidecek? Karar veremiyorsun. Böyle alt alta yazabilirsin. Bak nasıl gidiyorlar? Çapraz çapraz değil mi? En son ne gidecek? Bu gidecek. Yani ilk başta şöyle göstermiştik. Şöyle diyelim. Şu gidecek. Hangisi kalacak? Şuradaki arkadaş kalacak ve şuradaki arkadaş. Bunları silelim. Hani alt alta gösterseniz de herhangi bir problem olmaz. Buradan ne yazacağım onu? Eksi kök 0 artı kök n. O zaman buradan bu kısmi toplamlar dizisinin limiti limit n giderken sonsuza kök n olacak. Bu da sonsuz olup bu seriyi Diyelim. Olup kök n eksi kök n eksi 1 serisi ıraksaktır. Bu serinin ıraksak olduğunu söyledik. 2'ye bakalım. 2 üzeri n bölü 3 üzeri 2n serisinin karakterini inceleyeceğiz. Şimdi bu seri sanki kuvvet var ya, neye benziyor? Geometrik seriye benziyor. Gerçekten de geometrik seri mi? Bakalım. N eşittir sıfırdan sonsuza 2 üzeri n. Şimdi bu 3 üzeri 2n'yi şöyle yazıyorum. 3'ün karesi 9, 9 üzeri n yazabilirim. Bunu toplayalım arkadaşlar. 2 bölü 9 üzeri n oldu mu? Oldu. Süper. Geometrik serisi için ben biliyorum ki bu serinin a'sı hatırlıyorsanız işte a üzeri n, a mutlak derece birden küçükken yakınsaktı, birden büyük eşitken ıraksaktı. Dolayısıyla burada a dediğim şey neye tekabül ediyor? 2 bölü 9 olmak üzere mutlak değer 2 bölü 9 birden küçük olduğundan seri yakınsaktır. Ve hatta yakınsaktır. Bunu bildik. Burada sorumuz bitebilir. Fakat yakınsadığı değeri de bulmak kolay. Yakınsadığı değer neydi? Ne kaçtan başlıyor? Sıfırdan başlıyor. Sıfırdan başlıyorsa şöyle yazıyorduk. A bölü 1 eksi A. A dediğimiz neydi? 2 bölü 9 bölü 1 eksi 2 bölü 9. Öyle değil mi? Güzel. Bunu nasıl yazacağız sonra? 2 bölü 9 bölü 9 kere 1 9, 2 çıkar. 7 bölü 9, 9'lar gitti. Sonucum 2 bölü 7 çıkmış oldu. Mesela şöyle bir ödev yazayım. Sorular çok benziyor. Şu anda yazıyorum. 3 üzeri n bölü 2 üzeri 3n. N eşittir. Bu sefer 1'den sonsuza gitsin. Mesela bu serinin yakınsaklığını, ıraksaklığını bakalım. Bu arada arkadaşlar şurası 1 olacak. Burayı yanlış yazdım. Onu düzelteyim hemen. Sıfırdan başlıyorsa 1 bölü 1 eksi a'ydı. 1'den başlıyorsa a bölü 1 eksi a'ydı. Dolayısıyla bunun sonucu 9 bölü 7 oldu. Bunu da düzeltmiş olduk. Güzel.
Başka var mı burada? Yok. 3'e geçelim. 1 bölü n kare serisinin karakterini inceleyin. Çok küçük bir alan bırakmışım. Neden? Bu seri P serisidir. P'si 2. Öyle değil mi? Güzel. Olup bu seri yakınsaktır. Şimdi bilerek bu soruyu yazdım. Şunun için arkadaşlar, hani belki birinde merak uyandırır. Soru. Yakınsak ama nereye yakınsak? Cevap çok güzel bir sayı arkadaşlar. Pi kare bölü 6'ya yakınsak. İnceleme yapmak isteyen arkadaşlar için şöyle diyelim. Bakınız Riemann zeta fonksiyonu. Şimdi mesela 1 bölü n ıraksaktı. 1 bölü n kare yakınsak ama nereye yakınsak pi kare bölü 6. Ben size söyledim. Biraz araştırın. Mesela 1 bölü n üzeri 4 serisi. O da yakınsak. O da pi'li bir şeyle. Bunların hepsi aslında bu bakınız dediğim kısımda böyle hepsi birden toplanıyor gibi bir şey. İlgili arkadaşlar, merak eden arkadaşlar bakabilir. Ama bu sorunun cevabı çok güzel. Kısa, P serisi P2 olduğundan yakınsaktır. Şimdi 4'e bakalım. N1'den sonsuza sinüs 6 bölü 4 üzerine kosinüs 10 bölü 4 üzerine. Bu serinin toplamını bulmamız isteniyor. Şimdi arkadaşlar iki ifadenin çarpımı sinüs alfa çarpı kosinüs beta. Bu ikisinin çarpımı neydi? 1 bölü 2 çarpı sinüs alfa artı beta artı sinüs alfa eksi beta idi. Şimdi biz kısmi toplamları bulup yorum yapacağız ya. Şimdi bunun kısmi toplamları Sn eşittir k eşittir 1'den n'ye kadar sinüs. Buraya kaç yazmışız? Şurası 6, 6, 10. Güzel. 4 üzerine Bir şey düşünüyorum arkadaşlar. Bunu ters mi yazmışız diye bakıyorum da. Aslında şöyle soruya baktım da şimdi şunları ters yazmışım. Burası 10 olacak. Burası 6 olacak. Yok yok. 6 yok. Tamam. Neyse. Biraz duraksadık ama. Şöyle. Soruyu iki kere yazmışım da hangisini yazdığıma baktım. Şimdi arkadaşlar bunu yapalım. Şimdi şurası, hatta renkli kalemle diyeyim. Şurası alfa dediğimiz şey. Şurası da beta dediğimiz şey. Dolayısıyla yukarıdaki şu yıldızla işaretlediğim formülü kullanırsak bunu 6 bölü 4 üzerine çarpı kosinüs 10 bölü 4 üzeri n kısmi toplamlar dizisi için eşittir. K eşittir 1'den n'ye kadar. Şimdi içeridekini yıldız formülü ile tekrardan düzenliyorum. Nedir bunun eşiti? 1 bölü 2 çarpı sinüs içeridekilerin toplamı. İçeridekileri toplarsanız ne yapıyor arkadaşlar? Paydalar aynı zaten. 16 daha 16 bölü 4 üzeri n yapıyor değil mi? Artı bir de bunların farkını alacağım. Sinüs 6'dan 10 çıkarsa eksi 4 bölü 4 üzeri n oldu. Güzel. K olacak. Buralar K. Güzel. Buralar da K olacak. Değil mi? Çünkü aşağıdaki değişkenimiz K. K oldu. Devam ediyorum. 1 bölü 2 dışarı çıkabilir. 1 bölü 2 çarpı K eşittir 1'den n'ye kadar. Şimdi şu arkadaşı nasıl yazabilirim? Sinüs 1 bölü 16 yerine 4'ün karesi yazarım. Bu 4'ün karesi aşağıya iner. Yani 4 üzeri k eksi 2 gelir. Arada artı işareti var ama ben biliyorum ki sinüs tek fonksiyon. Buradaki eksi buranın başına gelecek. Arada eksi var. Sinüs bu da 4 üzeri 1'di. Bunu nasıl yazalım? 1 bölü 4 üzeri k eksi 1 şeklinde oldu. Şimdi bu arkadaş sanki o teleskopik seride olduğu gibi güzel bir toplama gidecek gibi gözüküyor. Eşittir 1 bölü 2 çarpı. Şimdi arkadaşlar k yerine 1 yazıyorum. Sırayla neye kadar yazacağım? Sinüs 1 bölü 4 üzeri eksi 1 eksi sinüs 1 bölü 4 üzeri 0. Sonra artı aşağıya yazmaya devam ediyorum arkadaşlar. Sinüs k yerine 2 yazıyorum. 1 bölü 4 üzeri 0 eksi k yerine 2 yazınca 4 üzeri 1 geldi. Artı bir tane daha yazayım. K yerine 3 yazalım. Sinüs 1 bölü 4 üzeri 1 eksi sinüs 1 bölü 4 üzeri 2. Bu şekilde nokta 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 nokta. En son terimim ne olacak? K yerine n yazacağım. Sinüs 1 bölü 4 üzeri n eksi 1 oldu. Şimdi yan yana yazsam belki zor görürdük. Yani görürdük yine de. Gidenler nasıl oluyor arkadaşlar? Şununla şu gitti. Yani şöyle bir çapraz gidiş var değil mi? Artı ile eksi. Artı ile eksi. Artı ile eksi. En son şuradakiler gidecek. Yani ne kaldı? Şuradaki arkadaş ve şuradaki eksiyle beraber, onu da unutmayalım. Şuradaki arkadaş kaldı. Yani benim için Sn dediğim şey neye eşit? 1 bölü 2 çarpı sinüs 1 bölü 4 üzeri eksi 1'den sinüs 4 geldi. Eksi, buraya da yazalım. Sinüs 1 bölü 4 üzeri n eksi 1 oldu. Şimdi neye bakacağım arkadaşlar? Kısmi toplamlar dizisinin limitine. Limit neye giderken sonsuza 1 bölü 2 bu oldu. Şimdi neyi sonsuza götürsem 4 üzerine sonsuza gider, 1 bölü sonsuz 0'a gider. Sinüs 0 0 oldu. Yani bunun sonucu sinüs 4 bölü 2 oldu. Dolayısıyla ben ne söylerim arkadaşlar buradan? Bizim serimiz neydi? Sinüs 6 bölü 4 üzeri n çarpı kosinüs 10 bölü 4 üzeri n'in sonucu sinüs 4 bölü 2 şeklinde bulunmuş oldu. Güzel bir soru. Arada bir trigonometrik geçişi bilirsek çok basit bir soru. Gelelim beşincimize. İyi soru çözdük he. Serinin toplamını hesaplayınız. Şimdi bu seriyi kısmi toplamlar dizisini düşünelim. Sn eşittir. Şimdi bunu aslında şöyle ayırsak. 3 çarpı, bunun kısmi toplamlar dizisini biliyoruz değil mi arkadaşlar? Şöyle yazılır. K eşittir 1'den n'e kadar. 3K artı 1 bölü 2 üzeri K. Kısmi toplamlar dizisi buydu. 1 yaz, 2 yaz, 3 yaz, en son n yaz. Hepsinin toplam. Şimdi ben bu kısmi toplamlar dizisini şöyle yazabilirim. Buradaki arkadaş nasıl yazılıyor? 3K bölü 2 üzeri K, 1 bölü 2 üzeri K. Böyle yazılır değil mi? Normal, hani sanki kesirlerini ayırmışım gibi. Demek istediğim şu. Bir böyle yazdım.
Bir de böyle yazdım. Bunu yazacak olursam toplamın özelliğinden 3 dışarı çıktı. K eşittir 1'den n'ye kadar k bölü 2 üzeri k artı seri k eşittir 1'den n'ye 1 bölü 2 üzeri k. Güzel. Bunu bu şekilde yazdım. Şimdi sanki şurayı hesaplayabilirim gibi geliyor. Değil mi? Basit. Geometrik seri. Sadece şu kısmı hesaplarsam benim işimi görecek gibi. Buraya yıldız diyelim. Yıldız için şimdi bu kısmi toplamlar dizisi sırayla yazalım. Bu üçü de sonradan hesaplarım. Direkt k yerine 1 yazalım. 1 bölü 2 artı k yerine 2 yazalım arkadaşlar. Hatta şu k'yı şöyle düşünelim. Bu k yanındaymış gibi, burada 1 varmış gibi düşünelim. 2 çarpı 1 bölü 4 artı k yerine 3 yazalım. 3 çarpı 1 bölü 8 artı böyle böyle gidiyor. En son n yazdım. N çarpı 1 bölü 2 üzeri n olmuş oldu. Tamamdır. Şimdi bu Sn de bu Sn üssü olsun. Bu Sn 2 üssü olsun. Bunların toplamı da Sn olsun. Buna Sn üssü diyelim. Şimdi eşittir. Şöyle bir gruplandırma yapıyorum arkadaşlar. 1 bölü 2'yi aldım. Yazdım aşağıya. Artı. Burada ne var? 2 tane 1 bölü 4 var. Ben bir tanesini buraya koydum. Artı. Burada 3 tane 1 bölü 8 var. Öyle değil mi? Ben bir tanesini buraya koydum. Artı nokta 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 1 bölü 2 üzeri n'e kadar gittim. Tamam mı? Burada, yani buradan bir tanesini kullandım. Sonra burada 1 bölü 2 bitti. Ama bir tane 1 bölü 4 var değil mi? O zaman 1 bölü 4'ü buraya koydum. Burada 3 tane 1 bölü 8 vardı. Bir tanesini burada kullandım. Kaldı 2 tane. O zaman bir tanesini de buraya koydum. Nokta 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 1 bölü 2 üzerinden n'e kadar gittim. Şimdi bunu dikkat ederseniz her topladığımda bir tane ilk baştan terim siliniyor. Bunu devam ettiğimde ne olur arkadaşlar? Nokta nokta nokta. En sonunda hepsini bitireceğim. Bir tane 1 bölü 2 üzeri n kalacak. Yani yukarıdaki toplamı bu şekilde gruplandıra gruplandıra yapabilirim. Şimdi gelelim bunların toplamına. Buradaki ifadenin toplamı 1 eksi 1 bölü 2 üzeri n'dir.
Şimdi bunu direkt yazdım ama belki soracak arkadaşlar olabilir. Onu da isterseniz hemen kısa bir şekilde kanıtlayalım. Şöyle, şurası nasıl yazılıyordu? 1 bölü 2 artı 1 bölü 2'nin karesi artı 1 bölü 2'nin kübü artı nokta nokta 1 bölü 2 üzeri neydi? Buraya 1 ekleseydim bunun sonucu neydi? 1 eksi 1 bölü 2 üzeri n artı 1 bölü 1 eksi 1 bölü 2 idi. Şurada 1 yok. Dolayısıyla 1'i karşıya atalım. Eksi 1 böyle oldu. Şimdi şu aşağının paydasını eşitlersem 1 bölü 2 olur. Ters çevirip çarparsam 2 ile çarpacağım. Yani 2 eksi 1 bölü 2 üzeri n artı 1. Bir de 2 vardı. Artı 1'i gitti. Şu kaldı. Eksi 1 oldu. Eksi 1 ile bunu işleme soktum. 1 eksi 1 bölü 2 üzeri n olmuş oldu. Bunu da böyle söylemiş olduk. Şimdi burası toplamı bu. Sonra artı, bakın burası 1 bölü 4'ten başlıyor. 1 bölü 2'den başlasaydı süperdi, yapabilirdim. 1 bölü 4'ten başlayınca nasıl 1 bölü 2'den başlatabilirim? Her yeri 1 bölü 2 parantezine alırsam 1 bölü 2'den başlar. Fakat n eksi 1'e kadar gider. Buradaki toplamın sonucu da 1 bölü 2 üzeri n değil de n eksi 1 olacak. Artı burayı ne parantezine alacağım bir sonrakine? 1 bölü 4 parantezine alacağım. 1 eksi 1 bölü 2 üzeri n eksi 2 olacak. Artı nokta nokta nokta. En sonuncusunu bakın 2 üzeri 1 bölü 2 üzeri 0 parantezi, 1 bölü 2 üzeri 1 parantezi, 1 bölü 2 üzeri 2 parantezi. En sonuncusunu da 1 bölü 2 üzeri n eksi 1 parantezini alırsam 1 eksi 1 bölü 2 oluyor. Tamam. Geldik. Devam ediyoruz. Eşittir. Buradan sonra bunları içeri dağıtırsanız. Bakın burada ne var? 1 bölü 2 üzeri n var. Bunu içeri dağıtırsan ne gelir? Yine buradan 1 bölü 2 üzeri n. Bunu içeri dağıtırsan 1 bölü 2 üzeri n. Bunu da içeri dağıtırsan 1 bölü 2 üzeri n. Demek ki 1 bölü 2 üzeri n'ler n tane gelecek. Buradan ne gelecek? Onları da sarıyla çizelim. 1, 1 bölü 2, 1 bölü 4, işte 1 bölü 8. Onları da yazalım. 1 artı 1 bölü 2 artı 1 bölü 4 artı 1 bölü 8 artı nokta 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 artı 1 bölü 2 üzeri n eksi 1. Şuradan da gelecek o. Buradan bunlar geldi. Artı, pardon eksi n tane de 1 bölü 2 üzeri n gelecek. Dolayısıyla ben artık bu uzun uğraşlar sonucunda şu Sn üssü dediğimiz şeyi şu şekilde yazdım. Buradaki toplam neye eşit olacak? Bunu da bir kere daha yaparsanız Ne gelecek buradan? 1 bölü 2 üzeri n eksi 1'e kadar gidiyor. O da şu gelecek arkadaşlar. 2 eksi 1 bölü 2 üzeri n eksi 1. Şu ikinci kısımdan da n bölü 2 üzeri n geldi. Güzel. Şimdi şöyle artık kırmızıyla yapıyorum bunu. Buradan Sn dediğimiz şey, bakın. Biz deminden beri şuraya bulmaya uğraştık. Buraya buldum. 3 çarpı burası. Yani buldum. 3 çarpı 2 eksi 1 bölü 2 üzeri n eksi 1 eksi n bölü 2 üzeri n. Bunu buldum. Artı şuranın zaten 1 bölü 2 üzeri k'nın toplamını biliyorum. 1 eksi 1 bölü 2 üzeri n. Bu. Şimdi limit alalım buradan. Limit tn eşittir. Şimdi şurası nereye gidecek? Sıfıra. Burası nereye gidecek? Sıfıra. Burası nereye gidecek? Yukarısı sonsuz, aşağısı sonsuz ama aşağısı daha hızlı sonsuza gidiyor, öyle değil mi? Burası da sıfıra gidecek. Dolayısıyla bu limitin sonucu 3 çarpı 2 eksi 0 eksi 0 artı 1 eksi 0'dan burada ne gelecek? 3 kere 2 6. Bir de burada 1 var. Sonuçta 7 elde ediyorum. Evet. Soru zormuş gibi gözüküyor. Sadece bu kısmi toplamlar dizisini bulurken biraz bizi uğraştırdı. Onun dışında ama güzel bir soruymuş. Şimdi son sayfamıza gelelim. Burada 3 tane sorumuz var. Serilerin karakterini belirleyin. Yani 6, 7, 8 soru çözdük bu derste. Şimdi birincisine bakalım arkadaşlar. Hiç uğraşmıyorum kısmi toplamlarla. Neden? Bunun AN'si ne? Şu. Limit n giderken sonsuza AN. Bu nedir arkadaşlar? 2n eksi 6 bölü n artı 3. Bunun limitin sonucu nedir? 2. Eşit değildir 0. Dikkat et. Genel terimin limiti 0 olmadığından seri ıraksaktır. Bir kere yakınsak olmasının ön koşulu 0 olması ve başka şeylere bakacağım. Eğer sıfırdan farklıysa direkt ıraksaktır diyorduk. B'ye bakalım. Şimdi limit AN dediğimiz şey zaten yine şurası. N giderken sonsuza AN eşittir. Şimdi n eksi 1 bölü n üzeri 3 üzeri n. Bunun limiti acaba sıfırdan farklı mı çıkıyor? Bunu nasıl yazabiliriz arkadaşlar? 1 bölü 1 eksi n üzeri n hepsinin 3. kuvveti. Şu içerideki dizinin limitini iyi biliyoruz. Nereye gidiyor bu? Arada artı olsaydı e'ye giderdi. Fakat arada eksi var. 1 bölü e'ye gidiyor. Üçüncü kuvvetini alırsam 1 bölü e küpe gidiyor. Bu da sıfırdan farklı olduğundan seri ıraksaktır. Üçüncüsü, bu üçüncü örneği ben çözmeyi çok seviyorum. N eşittir 1'den sonsuza 4n faktöriyel bölü n faktöriyelin kübü. Şimdi 4 mü yazmışız? Güzel. Devam edelim bakalım neler olacak. Şimdi AN dediğimiz şey nedir? 4n faktöriyel bölü n faktöriyelin kübü. O da eşittir. Böyle uzatalım. Bu nedir? 1 çarpı 2 çarpı 3 çarpı nokta nokta nokta. Bir yerde n var. N artı 1 var. Nokta nokta. Hatta n artı 2'yi de yazalım. Nokta nokta nokta. 4n'e kadar geldik. Aşağıda da n faktöriyel, n faktöriyel, n faktöriyel. Şuradan şuraya kadar olan kısım gitti. Şimdi arkadaşlar aşağıya n faktöriyel çarpı n faktöriyeli yazdım. Şimdi ben eğer buraya yazdığım şey sonsuzsa burası daha çok sonsuzdur. Hani bu söyleyiş yanlış da aklınızda kalsın diye diyorum. Olup genel terimin limiti sıfıra gitmediğini, yani sonsuza gittiğini söylersem ıraksaklığını söyleyeceğim. Şimdi n artı 1'den 2n eksi 1'e kadar olan çarpım n faktöriyelden daha küçüktür. Yani şunu söylüyorum. N faktöriyel neydi? 1, 2, 3 nokta nokta n. Buradan ne gelecek? N artı 1, n artı 2 nokta nokta 2n eksi 1'e kadar. En sonuncu da 2n gelecek ama bunu almıyoruz. Şimdi n artı 1 mi büyüktür, 1 mi büyüktür? N artı 2 mi büyüktür, 2 mi büyüktür? N artı 3 mi büyüktür, 3 mü büyüktür? 2n eksi 1 mi büyüktür, n mi büyüktür diye sorarsak n bir doğal sayı olduğundan, yani şurada n artı 1'den 2n'ye kadar olanlar için şurada bir yerde 2n var. N faktöriyelden daha büyüktür. Sonra 2n'den 3n'ye kadar olan kısım var. O da n faktöriyelden daha büyüktür. 3n'den 4n'ye kadar olan çarpım var. O da n faktöriyelden daha büyüktür. Dolayısıyla nasıl bir şey geldi? Bunları sadeleştirdik. Dolayısıyla bizim AN dediğimiz şey büyüktür n faktöriyel oldu. Buradan limit alırsak limit AN limit n faktöriyel. Limit n faktöriyel nereye gidecek? Sonsuza gidecek. Dolayısıyla limit AN'nin sonsuzdan daha büyük bir şeyin sonda olma ihtimali var mı? Yok. Dolayısıyla limit AN yoktur ve seri ıraksaktır.
Yani burada bize verilen 3 tane serinin ıraksak olduğunu, genel teriminin limitinin sıfıra gitmediğini göstererek kanıtlamış olduk. Evet arkadaşlar, güzel bir soru çözümü oldu. Bir sonraki videoda seriler için önemli bir kriter olan Cauchy kriteriyle devam edeceğiz. Bu videomuz bu kadardı. İleriki videolarda görüşmek üzere.